Merhaba çocuklar, bugün sizinle açı ölçme konusunu tekrar edeceğiz. Açı ölçme konusunda herkes iletkilerini yanına hazırlıyor. Bundan sonra yanımızda derse, videolarımıza başlamadan önce defterimiz ve kitabımız da olacak. Şimdi iletkilerimizi elimize alıyoruz ve bir açının ölçüsünü nasıl çizdiğimizi görüyoruz. Şimdi bir açı ölçüsünü çizmek için bir tane nokta belirliyorum. Bir noktadan geçen iki tane doğru çiziyorum. Cetveliniz yardımıyla çizebilirsiniz. Diğerini de ona herhangi bir şekilde kesecek şekilde çizdim. Şimdi şu noktanın iki kenarın arasında bir boşluk oluştu. Biz bunu açı dendiğini biliyoruz. Şimdi buraya bunun nasıl ölçüldüğünü hepiniz ölçtünüz, yaptığınız ödevlerinizde. Şimdi birlikte yapıyoruz. Şu ortasında bulunan sıfır gibi görünen bu yuvarlağı açının tam üstüne koyuyoruz ve önemli olan da şu eksenin tam oturmasını sağlıyoruz. Sağladıktan sonra sıfırdan başlayarak sayıyoruz. Sıfır burada bakın. Burada da bir sıfır var ama bizi şu anda ilgilendiren eksene oturan sıfır. Şimdi oturtturduğumuzda ölçünün 45 derece olduğunu gördük. Hep beraber bakıyoruz. 0, 10, 20, 30, 40, 45. Şimdi bunun açısı 45 derece. Nasıl bir açı çocuklar bu? Nasıl bir açı? Evet. Dar açı değil mi? Peki bir tane de geniş açı çizelim bakalım. Yine bir nokta belirliyoruz. Bir nokta belirliyoruz. Bu noktadan geçen iki tane eksen çiziyoruz. Evet. Çizdik. Şimdi bu iki kenarın yine doğrunun arasında kalan açıyı ölçeceğiz birlikte. Yine iletkimizi aldık elimize. Yine orta noktaya koyduk. Siz de koyuyorsunuz. Evet, sıfır burada yine çocuklar. Sıfırdan başlayarak ölçüme bakıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Bakın şurası 120. 120'yi buraya yazıyorum. 120 derece. Evet. Şimdi bunun adı da neymiş? Geniş açı.
Şimdi bir de bu elimde gördüğünüz gönye. Gönyenin iki kenarının arasında kalan yer daima 90 derecedir. Dik açıdır, değil mi? Bunun dik açı olduğunu bir de bununla kontrol edelim. Bunu alalım, bir de bununla kontrol edelim. <clears throat> Tırnaklarım olmadığı için birazcık yapıştı kaldı. Evet. Tekrar. Şimdi şöyle baktık. Sıfır şeyi oturttuk. Yuvarlağın tam ortasını koyuyoruz. Tam düz bakın 90 derecenin olduğunu görüyoruz. 90 dereceyi şu işaretle de şöyle gösteriyorduk, hatırlarsınız. Bu da 90 derece. Bunun adı neydi? Dik açı. Bir de son olarak doğru açıyı çizelim. Doğru açı. Üzerinde bir nokta koyuyorum. Bu noktanın etrafında çizdiğimiz yarım dairenin ölçüsü. Evet, koyuyorum bakalım 180 mi? Bakın görüyorsunuz iki taraftan da 180 derece olduğunu görüyoruz. Bunları defterlerimize çiziyoruz ve hepsinden birer tane örnek iletkimize çiziyoruz. Tamam mı çocuklar?